Herkese merhaba. Ben Can Büyükberber. Sanat ve teknoloji kesişiminde çalışmalar üreten bir görsel sanatçıyım. Ülkemiz ve dünya bugünlerde çok zor ve garip günler yaşıyor. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizim gibi dijital sanatlarla uğraşan insanlar için bu oldukça ilginç bir dönem. Çünkü gitgide dijitalleşen bir dünyada iletişim biçimlerimizin, sosyal ilişkilerimizin, çalışma biçimlerimizin dijitalleştiği bir dünyada sürekli olarak gelecek projeksiyonları yaparak işte bu gelişen teknolojiler sebebiyle gelecek 10 yılda şöyle yaşayacağız, işte sanal gerçeklik bunu sağlayacak ya da fiziksel mekanlar çalışma biçimleri açısından önemini yitirebilecek vesaire derken salgın sebebiyle evlerden de çıkamayınca birden kendimizi bu geleceğin içerisinde çok hızlı bir şekilde bulduk ve çok öngörülemeyen bir durumda hepimiz için. Fakat bu konular üzerine düşünmeye hepimizin şu an daha çok vakti var. Sanat ve teknoloji ilişkisi çağlar boyunca her zaman çok kenetlenen ve beraber evrilen bir şey olmuştur ve her sanat eseri aslında bakıldığında üretildiği zamanın imkanlarını, araçlarını ve teknolojilerini yansıtan öğeler içerir. Günümüzde de bilgisayarların hayatımızı sarmasıyla bu yaratıcılık süreçleri daha fazla dijital ortamlarda gerçekleşmeye, sergilenmeye başladı. Ve ben de bilgisayarla büyüyen bir neslin bireyi olarak hayatım boyunca çeşitli bu teknolojik araçlar vasıtasıyla yeni ifade yöntemleri, yeni form üretim biçimleri, yeni anlatım teknikleri üzerine oldukça ilgi duydum ve kendimi bu konularda geliştirme şansım oldu.
Lise yıllarında amatör çalışmalarımla ilk olarak çeşitli yaratıcı programları kullanmaya başladım. Bir sinema hayranı olarak izlediğim filmlerdeki işte görsel efektleri taklit etmeye çalışarak ilk amatör çalışmalarımı oluşturdum ve bilgisayar her zaman yaratıcılığımın önemli bir parçası oldu ve yaratıcılığımın uzantısı bu teknolojik formlarda bir şekilde şekillendi. Lisans yıllarımda Bilgi Üniversitesi'nde Görsel İletişim Bölümü tasarımında okudum. Bu oldukça yetenekli öğrencilerin olduğu çok canlı bir ortamdı ve okulumuzda bulunan sanat müzesinde yurt dışından gelen medya sanatları sergilerinde çalışma şansı edindik ve orada yaptığımız öğrenci çalışmaları ve sergileriyle oldukça profesyonel ortamda, profesyonel araçlarla yenilikçi çalışmalar sergilediğimiz, geliştirdiğimiz oldukça verimli bir lisans süreci yaşadım. Bunun ardından 2015 yılında kazandığım Fulbright bursuyla yüksek lisans çalışmalarım için Amerika'ya gittim. Orada sanat ve teknoloji üzerine bir master yaptım ve o yıllarda daha fazla sanatımı, kişisel ifade biçimlerimi geliştirme şansım oldu. Ve atölye ortamında hem fiziksel hem dijital araçların bir araya geldiği, sarmalayıcı, çok duyumlu, farklı sensörler kullanan, bilimsel teorilerden, sanattan, felsefeden, tasarımdan beslenen görsel işitsel çalışmalara odaklandım. Bu noktada farklı üretim biçimleri, ekran dışından mekana uzayan ve fiziksel ve dijital mekanlar arasındaki bağlantıya odaklanan ve bu sınırların bulanıklaşmasına odaklanan çeşitli spekülatif çalışmalar ürettim. Bir yandan da gitgide gelişen teknolojiler sayesinde bu araçların hayatımızı çevrelemesiyle bunun bizi nasıl etkileyebileceği, gelecekte bize nasıl bir yaşam tarzı sağlayabileceği üzerine araştırmalar yaptım. Bu noktada benim için sanal gerçeklik, arttırılmış gerçeklik, 3D yazıcıdan çıkan heykeller, projeksiyon yöntemlerinin mimari üzerinde uygulanması, jeodezik kubbeler yardımıyla pek çok farklı alanda çalışmalarımı sergileme şansı edindim ve hem ülkemizde hem dünyada dijital sanatlar gitgide daha çok ilgi gören, ilgi toplayan bir durumda ve bu sayede çalışmalarımı tüm dünyada sergileme şansım oldu. Bu sanatın doğası da gereği daha az nesneye ihtiyaç duyan ve daha dijital mecralar üzerinden de sirkülasyonu sağlanabildiği için belki bir fiziksel sergiyi dünyanın aynı anda farklı yerlerinde sergilemek mümkün değilken dijital doğası gereği işte hem İtalya'da hem Amerika'da hem Kanada'da hem Japonya'da sergilenme şansı bulabildi bu sanal gerçeklik çalışmaları olsun, jeodezik kubbe çalışmaları olsun ve oldukça besleyici ve motive edici bir durum sağladı. Benim görsel iletişim tasarımı okumadan önce bir fizik geçmişim de var. Bu farklı perspektifleri bir araya getirebilmemi sağladı. Bilimsel teoriler genelde çok sözeldir ya da tekniktir fakat bunları görselleştirebilmek, bunlara estetik bir ifade biçimi bulabilmek hem sanata çok ilham veren hem de aslında bilimin de gelişmesini sağlayan bir mesele. Yani çocukken de pek çok bu alanda pek çok insanın olduğu gibi bilim kurgu filmlerinden çok fazla ilham alırdım ve bunların yapılma tekniklerini anlamaya çalışırdım ya da bunları hangi yazarlar yazmış, nasıl bir bakış açısını sentezlemişler ve bu gelecek projeksiyonlarını nasıl oluşturmuşlar. Her zaman benim için çok ilginç bir konu olmuştu. Aynı zamanda türümüzün evrimsel olarak nasıl geliştirdiği, kültürlerin ortaya çıkışı, analitik psikoloji, nörobilim, astronomi vesaire farklı farklı bilimsel bakış açılarının sanat ve teknolojiyle sentezlendiğinde ne kadar zengin söylemler oluşturabileceği, ne kadar zengin yeni görsel ve estetik anlayışlar oluşturabileceği üzerine keşifler yapma şansı edindim. Bir yandan da tabii bu dijital araçların sağladığı yeni bir estetik anlayış da ortaya çıkmaya başladı. Çünkü içinde bulunduğumuz zaman bir çeşit bir networkle bağlanmış bir toplum yapısı ve oldukça karmaşık iletişim ağları, iletişim biçimleri, birbirimizle nasıl etkileşim kurduğumuz bu ağlar vasıtasıyla gerçekleşiyor ve bir çeşit bu karmaşıklığı bir şekilde soyutlayarak bu karmaşıklığın içerisindeki güzelliği bulduğumuz bir network estetiği ya da complexity estetiği ya da karmaşıklık estetiği diyebileceğimiz bir dil de ortaya çıktı. Bu Önemli bir kırılma ya da önemli bir faz denilebilir görsel sanatlar açısından. Çünkü daha önce elle yapılması, boya ile yapılması mümkün olmayan karmaşıklıkta ve detay seviyesinde yepyeni görseller üretme şansımız oldu ve gelişen araçlar sayesinde de insanları bu yarattığımız yepyeni dijital dünyalara çağırma, davet etme şansı yakalıyoruz ve oldukça zengin bir duyumsal deneyim sağlıyor bu yeni üretim biçimleri ve insanlara daha önce deneyimlemedikleri duyumsal ortamlar ve bilinç düzeyleri deneyimleme şansı tanıyor. O nedenle benim için sanal gerçeklik gibi, jeodezik kubbeler gibi insanların tamamen içinde bulundukları o medyanın içerisine dahil olabilmelerini sağlayan ve onları gündelik hayattan bir nebze olsun koparıp farklı bir bilinç düzeyine, farklı meditatif alanlara götürebilecek çalışmalar üretmek oldukça tatmin edici bir duygu. Bu konuda master çalışmalarım sırasında böyle teknolojik araçlar kullanan bir sanatçı olarak tabii Silikon Vadisi yakınlarında San Francisco'da bulunmak oldukça besleyici oldu. Hem kültürel atmosfer olsun hem yazılım ve donanım şirketlerinin orada bulunması sayesinde pek çok araca aslında henüz piyasaya sunulmadan önce erişme şansımız oluyor ve orada bulunan çeşitli sanatçı programları ile bu medyalarla yeni deneyimler yapma şansı elde ediyoruz. Benim için bu konuda özellikle ilgimi çeken durumlardan bir tanesi fiziksel ve dijital medyanın nasıl bir araya gelebileceği meselesiydi ve Autodesk şirketinin PR9 isimli bir atölyesinde çalışma şansım oldu. Bu oldukça gelişmiş bir digital fabrication atölyesi, 3D printerler, CNC araçları, dijital farklı araçların hem atölye imkanlarının sunulduğu hem de yazılımlarının sağlandığı bir ortam. Ben 4 ay boyunca o atölyede çalışma şansı elde ettim ve geliştirdiğim bir sanal gerçeklik deneyiminin içerisine nasıl daha fazla fiziksellik katabilirim? Nasıl farklı etkileşim yöntemleri geliştirebilirim? Buna odaklandım. Örneğin bu tarz Oldukça karmaşık geometrilere sahip objeleri 3D printerlar aracılığıyla üretebildim ve bunların fiziksel konumunun nerede olduğunun algılanmasını sağlayacak sensörler yerleştirdim. Örneğin bu sensörleri yerleştirdiğimizde bu objeyi dijital mekanın içerisinde görme şansımız oluyor ve bununla etkileşime geçebiliyoruz. Bu benim için çok ilginç bir durumdu çünkü sanal gerçeklik her ne kadar oldukça sarmalayıcı bir mecra olsa da kumandalar aracılığıyla etkileşim kurduğumuz için her zaman o gerçeklikle aramıza bir mesafe giriyordu ve ben bu gerçeklik arasındaki mesafeyi ne kadar minimuma indirebileceğimizi araştırdım ve en doğal etkileşime geçme yöntemimiz ellerimiz olduğu için o kumandaları aradan kaldırabilecek bir durum üzerine çalıştım. Bu sensörler çok faydalı oldu. Bu Leap Motion denilen sensörle parmaklarımızın taranmasıyla ellerimizi de sanal gerçekliğin içerisinde görebilme şansımız var. Ve bu objelerle etkileşime geçmek, bu objelerin mekansal bir boyuta ulaşarak obje ve mekan ve kendi boyutlarımız arasındaki bu uzamsal ilişkilerin aslında ne kadar göreceli olduğu üzerine ilginç bir duyumsal deneyim yaşatma şansı elde ettim insanlara. Bu ön plana çıkan deneyimlerden biriydi benim için. Daha sonra özellikle kubbelerde ve bu sanal gerçeklikte gerçekleştirdiğim görsel, işitsel tasarımların psikoloji üzerinde ve bilinç üzerinde ne kadar farklı etkileri olabildiğine dair geri bildirimler aldım kullanıcı, izleyicilerden. Ve bu beni daha fazla meditatif üretimler yapma durumuna getirdi. Geçen yıl New York'ta başka bir Artist Residency programında bir grup rehberli meditasyonlar üzerine çalışan bir ekiple çalıştım. Bu ekipte NYU'dan psikologlar, çeşitli wellness eğitmenleri, müzisyenler ve görsel sanatçılar vardı ve belki bu sanal gerçeklikte elde etmeye çalıştığım fiziksel etkileşimi bir derece daha ileri götüren sosyal etkileşimlerin bir kubbe içerisinde tasarlanabildiği, aynı sanal gerçeklikte olduğu gibi farklı bir dijital mekana gitmenizi sağlayan, fakat sadece bir oyun gibi ya da bir heykel bazlı bir etkileşimin haricinde gerçek insanlarla bu immersive ortamda etkileşim kurmanızı sağlayan, çeşitli nefes egzersizleri, yoga pratiklerinden de ilham alan, daha fiziksel ve sosyal etkileşimler sağlayan bir rehberli meditasyon çalışma ortamında bulundum ve bu aslında bu tarz teknolojilerin sadece bizi eğlendirmek ya da bir çeşit gerçeklikten kaçmamızı sağlayan deneyimler oluşturabileceğinin yanı sıra sağlık amaçlı ve psikolojimizi dengelemek ya da gündelik hayatımızdaki stresi azaltabilecek etkilerinin olabileceğine dair de bir araştırma alanı sağladı. Bu benim yine bu deneyimlerim arasında en ilginçlerinden bir tanesiydi. Tabii bu dijital araçlar gitgide gündelik hayatımızda kullanımı arttığında, dediğim gibi sosyal ilişkilerimiz, kişisel arkadaşlıklarımız, iş ortamlarımız ya da farklı insanlarla bir araya gelme biçimlerimiz, eğlenme biçimlerimiz gitgide bu dijital alanlarda performe edilmeye başladığında bu insan psikolojisi üzerinde de gündelik hayatımızda da çok farklı etkileri olacak. Sanal gerçekliği bu konuda sadece bir geçiş teknolojisi olarak görüyorum ve arttırılmış gerçeklikle beraber de içinde bulunduğumuz fiziksel ortama bir dijital katman daha geldiğinde mekanla ve hayatla ve fiziksel ortamlarla etkileşime geçiş biçimlerimiz bambaşka bir hal alacak ve bu bizim için yepyeni bir muhtemelen psikolojik durum ve gerçeklikle etkileşime geçme biçimi sağlayacak. Dolayısıyla gitgide bu dijital mekanlar ve gündelik hayatımız arasındaki sınırların bulandığı bir dönemde muhtemelen bilgisayarlar ve beyin arayüzüyle ortaya çıkabilecek insanın bir kademe daha evrimleştiği bambaşka bir gelecek yaşama olasılığımız bulunuyor. Tabii ki bunun hem heyecan verici kısımları var hem endişe verici kısımları var ve aslında doğamızı en temelinden sorgulamamızı gerektiren bir felsefi mesele de ortaya çıkarıyor bu. Dolayısıyla hem bu alanda sanat üretmek ilginç ve bilgilendirici bir hal alırken gelecekte karşılaşabileceğimiz senaryolara dair de bizi bilgilendiriyor ve bir nevi aslında simülatif bir ortam oluşturuyor ki bu hataları önceden öngörebilirim, potansiyel problemleri önceden öngörebilirim ya da bunun nasıl daha etkin bir şekilde kullanıldığında dengeli, sağlıklı ve daha zengin bir hayat yaşamamızı sağlayabilecek bir durum oluşturabilecek pozitif senaryolara kaydıralım. Bu nedenle tasarımcılara, araştırmacılara ve sanatçılara büyük bir rol düşüyor.
Benim için de zaten bu yeni oluşan dijital dünyayı bir anlamda sanatçıların bunun nasıl görüneceği, nasıl hissettireceği, nasıl bir his sağlayacağı aslında bizi bu yeni dünyanın mimarları haline getiriyor ve bu bir insanın her zaman karşılaşabileceği bir paradigma değişimi değil. O nedenle yepyeni bir alan ve pek çok klasik anlayışı da geride bırakmamızı gerektiriyor. Çünkü bambaşka bir uzamsal etkileşim alanından bahsediyoruz. O nedenle bu konuda yeni fikirler, yeni estetik anlayışlar, yeni söylemler üretebilmek kesinlikle çok heyecan verici. Dijital sanatlar alanında çalışmak isteyenlere şöyle önerilerim olabilir. Öncelikle bence önemli olan bu araçların sadece bir araç olduğunun farkında olmak ve bu teknolojiyi ya da araçları ya da bunları üreten ideolojileri ya da şirketleri yüceltmektense bunların her zaman sanatta olduğu gibi bir araç olarak kalması ve insanların kendi söylemlerini, kendi estetik anlayışlarını, kendi gerçeklerini yansıtabilecekleri bir üretim biçimine odaklanmaları bence çok büyük önem taşıyor. Çünkü her farklı perspektifin dünyasını çok daha büyük ölçekte, çok daha görülebilir bir hale getirmesi mümkün. Ve bu çok sesli, zengin bir kültürel ortam yaratma potansiyeline sahip. Fakat belli trendlerin, belli teknolojik araçların bir anlamda kölesi haline geldiğimizde daha monoton, daha tek düze, daha birbirini tekrar eden bir durum da ortaya çıkma olasılığı var ve bu alana ilgi duyan insanların bu konuya daha çok dikkat etmelerini, daha farklı perspektifler getirmelerini, daha farkındalıkla yaklaşmalarını tavsiye ederim. Ben ilkokul zamanlarındayken internet erişimimiz henüz yoktu ve öğrenebilme araçlarımız çok kısıtlıydı. Fakat günümüzde sonsuz miktarda dijital ders internette ücretsiz bir şekilde bulunabilir. Hatta bazı bu sanal gerçeklik çalışmalarının geliştirildiği oyun motorları olsun, dijital yazılımlar olsun, bunlar ücretsiz olarak edinilebiliyor. Dolayısıyla teknik limitasyonlar artık eskisi kadar önemli bir zorluk teşkil etmiyor. Fakat buna ne kadar fazla zaman ayırdığınız, bunu ne kadar sıklıkta ürettiğiniz, çalışmalarınıza nasıl bir farklılık kattığınız ve hayal gücünüzün genişliği aslında bu konuda önem taşımaya başlıyor. Dolayısıyla Bunu herhangi bir sanat pratiğinden çok farklı görmemelerini ve o tarihsel bağlamları belki keşfederek bu teknolojik uzantısıyla daha bütünsel, daha bütüncül bir algıyla dünyaya bakabilmemizi sağlayabilecek çalışmalara odaklanmaları bence hem bu alanda uğraşan insanların kişisel hayatlarını geliştirmeleri anlamında hem de dünyaya katabileceği değerin zenginliği anlamında çok keyifli bir alan. E, çok teşekkür ederim.